Çiple koştur gece gündüz teslimat Polisler der era yedi pek biraz Sebebi belli memur mevcut bende Kilomun iki katı testi saat adiyet Bilal feri günün bir gecesi vardır Bunu akıl et biraz solundan şeytandan kısıtı Hasmanın şakana çek Modelim dız yanlarım sıfır usturalı Göster hedefi biz vurduralım Tüm planı kafamda kurguladım Aracımla mahallede durduralım Canlar emaneti dolduralım Çapraz ateş dört Helal be, tamam Bulamazsan Helal. Cal, biz bulduralım Bulduk ve kapandı perde Zonar sevgi Yeniden gireriz yine deliklerinden Parmak izi bırakmam asla emaneti sil Şimdi hazırsın vur kemiklerinden Sakın tut tutukluluk yapma canlarını al ellerinden La vida loca yaslandım bloka sıkı, sıkı tutundum bloka On yaşında çizdim abimle sır sırta rota Şimdi ise 22 hala çiziyoruz her gün